Evet, on dokuzuncu örnekle devam edelim arkadaşlar. Yarıçapı üç santimetre olan türdeş dairenin içinden üçgen şeklindeki parçası kesilip yanına yapıştırılıyor. Buna göre dairenin kütle merkezi kaç santimetre yer değiştirir? Şimdi yarıçapı üç santimetre ise arkadaşlar çıkan parçanın burası bir, burası ikidir. Burası üç. Eklendiği yer burası olduğu için burası ikidir. Şimdi alanını hesaplayacak olursak üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki. Yani G çıkan parçanınki, üçgeninki, tabanı altı çarpı yüksekliği üç bölü ikiden ne gelecek burası? dokuz santimetre kare gelecek. Çıkanı yukarı doğru alıyorum. dokuz. Şimdi pi çarpı R'nin karesinden P'si üç, R'si üç. üçün karesi dokuz. üç tane dokuzumuz da yirmi yedi olur. Eskisi yirmi yedi yaptı. Bu parçayı çıkardık, buraya ekledik. Bakalım bu ne kadar yer değiştirdi. Buradan buraya geldi. bir burası, üç burası, dört. iki de burası altı. Şunlar arasındaki oran G'ye üç G şeklindedir. O zaman şöyle diyebilirim. G parçası altı birim yer değiştiriyorsa, altı santimetre yer değiştiriyorsa üç G kaç santimetre yer değiştirmeli? Ters orantılı. Buradan ne olacaktır? üç x eşittir altı, x eşittir iki santimetre. Bakın yaptığımız işlemler hep aynı arkadaşlar. Parça ekleyip çıkarmada, ekleyip çıkarma de, demeyelim, çıkarıp yapıştırmada bu yöntemle bütün soru tiplerini çözebilirsiniz. Gelelim yirminci örneğe. Şekil birdeki homojen dairesel levhadan bir nolu parça kesilerek şekil ikideki gibi yapıştırılırsa oluşan şeklin ağırlık merkezi nerededir? Şimdi şurasını bize dört birim vermiş. O zaman şu parçada dört birim olur. Şimdi çıkan şu parçaya bakalım. Daire dilimi olduğu için arkadaşlar ağırlık merkezinin yerini bulmak biraz sıkıntıdır. Fakat bu adamı buradan alıp, yani şuradan alıp buraya getirdiği için bu adamın şu ucu neye geldiği için kaç birim yer değiştirmiştir? sekiz birim.
Bir parçanın bir noktası sekiz birim yer değiştiriyorsa bütün noktaları da sekiz birim yer değiştirir. Aynı şekilde hareket ettiği için. O zaman bu adamın ağırlık merkezi de sekiz birim yer değiştirmiştir. O zaman yine basit bir orantı yapacağız. Şimdi otuz derecelik dilimin ağırlığına G dersem üç yüz altmış derecelik dilimin ağırlığı tamamı on iki G olur. O zaman G parçası sekiz birim yer değiştiriyorsa ağırlık merkezi G parçasının ağırlık merkezi sekiz birim yer değiştirirse on iki G ne kadar yer değiştirmelidir deriz. Buradan X dediğimiz değer iki bölü üç birim çıkar. Yani bir birim bile yer değiştirmemiş olur. O da nereye denk gelir? Eski ağırlık merkezimiz O olduğu için O'dan iki bölü üç birim uzaklıkta. Yani O ile K arasında bir yerdedir. Evet. Gelelim başka bir soru tipine. Eşit karelere bölünmüş düzgün türdeş bir levhanın kütle merkezi O noktasıdır. Levhadan şekildeki taralı parçalar kesilip çıkarılıyor. Aşağıdaki işlemlerden hangileri tek başına yapıldığında levhanın kütle merkezi yine O noktası olur demiş. Şimdi normal şartlarda kolay olsun diye arkadaşlar hemen şöyle düşünüyor. Çıkan parçaların simetriklerini çıkarırsam olur. Başka türlü olmaz. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Çıkan parçaların simetriği de olur. Simetriklerinin ağırlık merkezi neresi ise ağırlık merkezi orası olan başka herhangi iki parça da olabilir. Yani şöyle düşüneceğiz. Şimdi çıkan parçalar nereden çıkmış bir ona bakalım. Buralardan çıkmışlar. Bu ikisinin ağırlık merkezi tam olarak N'nin ortasında olur. Sanki N'nin ortasından iki parça çıkmış gibi olur. N'nin olduğu yerden. Simetriğini alıyorum. O zaman ben de onun simetrisi olan, şimdiki N'den çıkarttığımda ağırlık merkezi bu tarafa kayarsa iki parça. Buradan iki parça çıkarttığımda ağırlık merkezi eşit miktarda yine aynı tarafa kayar. Yani O'nun üstüne gelir. Yani kısaca ağırlık merkezi çıkan parçaların simetrisi olan şu nokta olan herhangi iki parçayı çıkarmak yine kütle merkezinin yerini değiştirmez. Bu parçalar hangileri olabilir? Aa, bu iki parça olabilir. Şu iki parça olabilir. Bunları vermemiş. K ile N olabilir. K N var. L ile M olabilir. L M var. Başka da olmaz. O halde L N olmayacaktır. bir ve iki.
Ne yaptık? Önce çıkan parçaların kütle merkezi nereye denk gelir onu bulduk. Sistemin kütle merkezine göre onun simetriğini aldık. Bu simetriden e, ağırlık merkezi bu simetri olan herhangi iki parçayı çıkarttığımızda ağırlık merkezinin yeri tekrar ne olacaktır? O noktası olacaktır. Yani değişmemiş olacaktır. Geldik yirmi ikiye. Aynı tarzda bir soru. Bu sefer dört parça çıkarmış arkadaşlar. Biz başka hangi iki parçayı çıkarırsak ağırlık merkezinin yeri yine O noktası olur demiş. dört parça olması korkutmasın. Burada muhakkak simetrik olan iki parça vardır arkadaşlar. Bakalım hangi iki parçayı çıkarırsam kütle merkezi bundan etkilenmez. Bakın bu parçayla bu parçayı çıkarttığınızda ikisinin kütle merkezi neresi olacaktır? O noktası olacaktır. Bu nedenle bu parçaların çıkması sistemin kütle merkezinin yerini etkilemez. Yani o parçalarla işimiz yok. Biz kalan iki parçaya bakacağız şimdi. Kalan iki parça, biri bu, biri bu. Bunları birleştiren doğruyu aldığımızda buradan iki parça çıkarmak demek aslında şuradan iki parça çıkarmak demek. Onun hemen diğer taraftaki simetriğini aldığımda, şu noktayı aldığımda ağırlık merkezi bu noktası bu nokta yapan herhangi iki parçayı çıkarmam yeterli olur arkadaşlar. O parçalar da kimler olabilir? K ile N olabilir. Verdiği parçalara göre. Başka olamaz mıydı? Olabilirdi. Şu iki parça olabilirdi ya da şu iki parça olabilirdi. Bize K ve N'yi verdiği için kimleri alacağız biz? K ile N'yi alacağız. Geldik yirmi üçe. Eşit bölmeli türdeş kare levhanın X parçası kesilerek Y'nin üzerine yapıştırılıyor. Buna göre ağırlık merkezinin değişmemesi için demiş aşağıdakilerden hangileri yapılabilir? Şimdi bunda da şöyle yapıyorum arkadaşlar. Çıkan yapıştırılan yeşil. Çıkan X. Buradaki işlemleri sırayla bunlarla beraber düşüneceğim. Şöyle düşüneceğim. K'yı kesersem. Kestiğim K. Başka kesilen kimdi daha önceden? X'ti. Peki iki kesilenin ağırlık merkezi neresi olur? İki kesilenin ağırlık merkezi tam olarak bu nokta olur. O zaman benim K'dan kestiğim parçayı öyle bir yere yapıştırmam lazım ki ağırlık merkezi değişmesin. E şimdi şu noktadan parça çıktığına göre eklediğim parçayla önceki eklenen Y'nin ağırlık merkezi burası olursa Kütle merkezinin yeri değişmemiş olur. Çünkü aynı noktadan iki parça çıkarmış oldum. Aynı noktaya tekrar iki parça eklemiş olurum. O halde ağırlık merkezinin eklediğim, eklenen parçaların ağırlık merkezinin burası olması için K'dan çıkarttığım parçayı getirip L'ye eklemem lazım. L'ye eklersem Y ile L'deki parçalar buraya denk gelir. Böylelikle kütle merkezinin yeri değişmez. Bir oldu. Şimdi diğer ikisini de şekil çizip onun üstünde gösterelim. Şöyle. Şimdi şunu çıkarttım. Buraya eklemiştim. Çıkan siyah, eklenen yeşil. İkinci seçenekte kimi çıkaralım diyor. L'yi çıkaralım. L neresi? Şurası. Bakın L'yi çıkarırsam eklemem gereken yeri bulacağım ben. Burayla buranın ağırlık merkezi neresi olur? Şurası olur. O zaman yeşille çıkaracağım parçayı öyle bir yere eklemeliyim ki buradaki yeşille eklediğim parçanın kütle merkezi burası olsun. O zaman onu da buraya eklemem lazım. Yani o zaman L'yi kesersem, şuradaki L'yi kesersem M'nin üstüne yapıştırırsam kütle merkezinin yeri değişmez. Bu ifade de doğru olur. Üçüncüsüne bakalım. Şu parça kesilmişti. Siyah. Şu parça yeşil. Evet. Şimdi ne diyor? M kesilip. M hangisiydi arkadaşlar? Şuydu. Bunu kesersem iki kesilenin kütle merkezi burası olur. Eklediklerimin de kütle merkezi burası olursa kütle merkezinin yeri değişmez. Kütle merkezinin burası olması için buradan kestiğim parçayı buraya eklemem lazım. Çünkü bunların kütle merkezi de burası olur. O halde M'den kestiğim parçayı nereye eklemem gerekir? N'nin üstüne yapıştırmam gerekir. O zaman üçüncü ifadede ne olacaktır? Doğru olacaktır. Bu ağırlık merkezinin yerinin değişmemesiyle ilgili sorulardı. Bir de dengenin bozulmaması gibi sorular var. Bakın orada da şöyle yapacağız. Şimdi bu, bu adamı iple buradan astığımızda sağ taraftaki parçaların ipe göre tork etkileri sol taraftaki parçaların ipe göre tork etkileri birbirine eşit olduğu sürece denge bozulmaz. Onun için şöyle alıyorum. Parçalar özdeş. Birinci parçanın buraya uzaklığı bir birim ip uzaklığı. İkinci parçanın ağırlık merkezinin buraya uzaklığı üç birim. Üçüncü parçanın ağırlık merkezinin buraya uzaklığı beş birim. Dördüncü parçanın ağırlık merkezinin buraya uzaklığı yedi birim.
Şimdi her bir parçanın kütlesi de birbirine eşitse tork etkisi birinci parça için ne olur? bir P. İkinci sıradakiler için üç P. Üçüncü sıradakiler için beş P. Dördüncü sıradakiler için yedi P olur. Aynı durum sol taraf için de geçerlidir. bir P, üç P, beş P, yedi P. Diyelim ki ben sol taraftan şu kareyi çıkarttım. Bu karenin etkisi ne kadar? üç P. O zaman ben sağ taraftan etkisi üç P yapan herhangi bir kareyi çıkarabilirim. İlla simetrik çıkartmak zorunda değilim. Bu parça çıksa da olur. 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 O zaman denge bozulmaz. Ağırlık merkezinin yeri değişir. Y ekseni üzerinde ağırlık merkezi hareket edebilir. Onda sorun yok. X ekseni üzerinde hareket etmediği sürece sıkıntı yok. Ya da etkisi üç P olan birinci sıradan herhangi üç parçayı çıkarabiliriz arkadaşlar. Böylelikle tork etkileri birbirini dengeler, denge bozulmaz. yirmi dördüncü örnekte devam edelim. Eşit karelere bölünmüş düzgün türdeş levha O noktasından asıldığında şekildeki gibi dengede kalmaktadır. Levhadan taralı parça kesilip çıkarılmıştır. Buna göre demiş hangileri tek başına yapıldığında levhanın denge durumu değişmez. Tamam. Buradan çıktığı için birinci sıra olduğu için etkisi bir P. Buranın etkisi üç P. Toplam sol taraftaki etki ne kadar oldu? dört P oldu. O zaman ben de sağ taraftan etkisi dört P yapan parçaları çıkarırsam denge bozulmaz. Bakalım. K ve L'nin etkileri. bir P artı bir P'den iki P olmadı. dört P lazımdı. Bu gitti. K ve M. bir P artı üç P'den dört P olur. Evet, bu durumda denge bozulmaz. L ve M bir P artı üç P'den bu da dört P olur. Evet, bu durumda da denge ne yapmaz? Bozulmaz. Geldik yirmi beşe. Eşit karelere bölünmüş düzgün ve türdeş levhalar iplere asılı olarak aşağıdaki konumlarda tutuluyor. Levhalar serbest bırakılırsa hangisinin konumu değişmez? Aynı mantık arkadaşlar. İpi çiziyoruz. Hepsinde. İpin sağında kalan parçalarla solunda kalan parçaların tork etkileri birbirine eşit olursa denge bozulmaz. Tek tek sistemleri incelediğinizde dengede olacak olan bir tek bu olur arkadaşlar. Çünkü burası bir P, bir P, bir P, bir P. üç P'ye bir P olmaz. bir P, üç P, bir P, bir P, iki P'ye dört P olmaz. Bu zaten olmaz. bir P, bir P, bir P, bir P. üçe bir olmadı. bir P, bir P, burası bir P, burası üç P. beş P'ye bir P olmaz.
Geldik yirmi altıya. Hangi levhalar şekildeki gibi serbest bırakıldıklarında dengeleri bozulmaz demiş arkadaşlar. Yine aynı şekilde ipleri çizdim şöyle. Bak bu simetrik olduğu için bu zaten dengede kalır. Onu görebilirsiniz. Şimdi birinci parçaya bakıyorum. bir P, bir P, üç P. bir P, üç P, üç P. yedi P'ye beş P dengede kalmadı. Buraya geldim. bir P, bir P, üç P, beş P dedim. So, bu taraf on P yaptı toplamda. Buraya geldim. bir P, üç P, üç P, üç P. Bu tarafta toplamda on P yaptı. Bu sistemde dengede ne yapar? Kalır. O halde cevabımız iki ve üç olacak. Gelelim ip soruları, tel sorularına. Tel sorularındaki mantık da aynı arkadaşlar. İpin sağında kalan parçalar solunda kalan parçaları a, tork olarak dengelerse sistem dengede kalır. İpin uzantısını çizdim. İpin uzantısını çizdim. İpin uzantısını çizdim. İpe göre simetrik parçalar birbirini zaten dengeler. Dikkat ederseniz birinci şekil ipe göre simetriktir. Bu nedenle bu sistem dengede kalır. İkinci parça da aslında ipe göre simetriktir. Bakın Z çizeceğim şuradan. Bu parça birbirini dengeler. Aşağıdaki parçadan da Z çizdiğimde bu parça da birbirini dengeledi. Dolayısıyla bu sistem de dengede kalır. Üçüncü parçaya geldiğimde üçgen zaten simetrik, iki parça birbirini dengeledi üçgen olan kısım. Geri kalan kısma bakalım. Buranın uzunluğu iki birim. Buradan aldım ağırlığını iki P olarak aldım. Şu parçanın uzunluğu iki birim. Onu da buradan iki P olarak aldım. Bu iki P'lerin ipe olan uzaklıkları eşit olduğu için torkları birbirini dengeler. Bu sistemde dengede kalır. Yani bir, iki ve üç olacak. Geldik yirmi sekizinci örneğe. Şimdi ip uzantısını çizdim, ip uzantısını çizdim, ip uzantısını çizdim. Bakalım arkadaşlar, şu parçayla şu parça simetrik zaten birbirini dengeledi. Kalan şu bir köşegenlik birimin şunun ağırlığını buradan aldım bir P. Şurada kalan bir P, bir köşegeni de buradan aldım bir P. İpe olan uzaklıklarına bakıyorum. Her bir birime bir dersem bir, iki, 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 bir. İpe olan uzaklıkları da eşit olduğu için bu sistem dengede kalır. Geldim bu sisteme. Köşegen olarak uzunluklar birbirine eşit. Bunların ağırlıklarını eşit alırım o zaman. Ha, bunu buradan bir P aldım.
Bunu tam olarak buradan bir P aldım. Bunu tam olarak buradan bir P aldım. Bunu da tam olarak buradan bir P aldım. İpi olan uzaklıklarına gelince şuradan şöyle çizdiğimde şuraya iki, buraya bir dersem burası bir olur. Burası ip, burası iki olur, burası bir olur. Şimdi solda kalan parçalara bakıyorum arkadaşlar. Şunun etkisi P çarpı dört. Şunun etkisi P çarpı bir. Şunun etkisi P çarpı iki. Şunun etkisi P çarpı üç. Şu toplam ile şu toplam birbirine eşit. beş P'ye beş P bu sistemde dengede kalır. Bu sisteme geldiğimde üçgen olan kısım birbirini dengelerken geri kalan kısma bakalım şimdi. Bu bir köşegen, her birine bire bir dersem bu kök iki olur buradan. Bu da buradan iki olur. İpi uzaklıklarına baktığımda bunun ipi uzaklığı üç, bunun ipi uzaklığı dört. Bunun hem ağırlığı büyük hem de ipi olan uzaklığı büyük olduğu için tork etkisi daha büyük olacaktır. Bu sistem dengede kalmaz. Gelelim yirmi dokuza. Türdeş tel şekildeki gibi bükülüyor. Telin şekildeki gibi düşey dengede kalması için iple nereden asılması gerekir? Köşegen olarak tel uzunlukları birbirine eşit arkadaşlar. O zaman bakın şöyle yapıyorum. Şu zaten şu kısım bir, iki, üç, dört parçadan oluştuğu için onu buradan aldığım dört P. Şu ikisi ile şu ikisi iki P'ye iki P. İkisinin ağırlık merkezleri burası. Şu parçaların ağırlık merkezi burası olur. Onu da buradan aldım dört P. Aynı durumu burası için yaparsam bu parçaları da buradan alırsam dört P. Şimdi bunları şöyle birleştirdiğimde dört P'nin buraya uzaklığı bir, iki, üç. dört P'nin buraya uzaklığı bir, iki, üç. O zaman bütün sistemin kütle merkezi nerede olur? Tam M noktasında olur. Onları da buradan dört bu, dört bu, dört bu, on iki P şeklinde alabilirsiniz. Yani bu nokta olacak.